Hayır.
Başlattık çünkü. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor oğlum?
Selamlar. Bugün L F S'de Opel Corsa ve Volkswagen Polo araçlarla toplandık. Gezeceğiz, kapışacağız, bir şeyler yapacağız. Corsacılar şu an ağır basıyor fakat ben oyunda tabii ki de sürücü ve araç gücünün önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden dolayı da tozumda duman olabileceklerini düşünüyorum. Çok iddialı arkadaşlar var ama başlayalım o zaman. Bak selektör atan biri var.
Bak.
Kim o? Ömer'miş. Hadi arkadaşlar çıkalım. Sürümümüzde altı R.
Can, can gelmiş.
Mod linklerini açıklamaya bırakırım. Bırakmazsam da unutmuşum demektir.
Bir konum at da mutluluğun yolunu bulalım.
Hadi bakayım be. Öf. Bak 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 görüyor musun hocam bak. Yalnız o sözü benden çalmışsın, onu fark ettim.
Dedim ya söz bıraka bakıyorum diye.
<laughs> Bu arada videoyu beğenerek
Aynen yavaş biraz oğlum.
kırkla gidiyorum.
ve yorum yaparak desteklerinizi sunabilirsiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İyi seyirler.
Hala ücretsizken abone olun.
Eyvallah. <laughs> Hala ya kardeşim bu poloyu niye böyle viraj almayan şekilde yaptın ya? Ne kadar ayıp. Yetişiyorum.
Ama o kimdeydi bana? Kimdeydi?
Pardon.
Kim elledi beni?
Alper.
Bir ara açar mısınız? Bak oradaki aradan geçerim.
Bekleyin geliyorum. Ara açın ara açın ara açın.
Müsaade ederseniz geçerim.
Opel
Ve aradan geçemez.
Alper hiç konuşmuyorsun.
yetişebilirsek hadi. Viraj viraj viraj.
Viraj viraj viraj.
Alper suskun. Konuşuyordur tamam. Ara açıyoruz Alper'le.
Dur geliyorum. Y- iki yüz.
Oy öf ne geç.
iki yüz gelme işte. iki yüz gelme.
<laughs> iki yüz gel. Ne? Ama bak. Önceden söyledik gelme diye. Hadi aldın mı ayarı kardeşim, hadi bakayım.
Arkada. Geçeyim.
Ya Polo ile en arkadan sizi geçerim.
Corsa'ya böyle.
O kadar eminim.
Hadi.
Hemen. Bak şimdi en arkadayım ben.
Alırız oğlum.
Geliyorum.
Bak po polocular olarak biz burada parçalarız yani.
Lan.
Azınlıktayız ama az ama öz yani, anladınız o hesap yani kardeşim.
Bak şimdi.
D S G'nin gücü burada.
iki yüz yirmi.
Alper görüyorsun bunlar acemi.
Vallahi ya.
Niye biraz yavaş mı?
Vallahi bak Alper kaç, bak bir yıldır adam oynamıyor görüyorsun.
Yolunu o kadar da değil ha, abarttım biraz.
Ya tamam.
Arkadaki drift'i gördün mü abi?
Ya drift diyor adam hala.
Her yerde gözünüz yok. Öf o kimdi? Ömer parçalıyorsun.
Birinin sesi geliyor yalnız.
Birinin harbi oyun sesi geliyor.
Aa, o kimdi?
<laughs>
O kimdi?
Ya biz oyunu iki kere duyuyoruz. İki kere yaşıyoruz.
Parçalıyor diyorum sana ya.
Benim araca baksanıza.
yetmiş F P S alıyorum, mükemmel.
Bana yaklaşma. Sağdan mı soldan mı?
Ben...
E T S'deki
Var mı ara açışımız? Ara açtık. Hep ara açıyoruz. Ara açan yok kardeş.
benimki biraz yandan yemiş.
Hop. Tövbe tövbe neler söylüyorsunuz öyle.
Hadi bismillah. Hadi. Hadi, hadi. Bunlar
Oy.
Ya öyle işte. Öyleli yani.
viraj alma kabiliyeti yok ya bu arabada.
Ya sayılır Ömer, yaptın sayılır be ama güzel girerdim bu arada.
Bu kim bekliyor Fatih? Hop şöyle bir korna.
Hadi. Ömer de saplıyor yalnız ha.
iki yüz geliyor. iki yüz.
Uf lan.
Has benim acil işim çıktı.
iki yüz gel be bak.
Ben çıkmak zorundayım. Arkadaşlar ben çıkmak zorundayım. Haberiniz olsun.
yüz yirmi, yüz yirmi. Ya, tam yüz yirmi oldu.
Allah Allah.
Hop hop.
Hop hadi. Alper yapıyorsun bu sporu?
Ya varız be, her piyasada varız.
Bak Eren diyor ki bu piyasada kral benim diyor.
on beş.
Alper ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani benim çok bir iddiam yok ama her masada varız diyelim.
Hadi bakayım, hadi bakayım, bak görüyor musun? Bak, mü- hem şey alçak gönüllü hem de alttan alttan şey yani.
Saplayan cinsten.
Aynen.
Bunu a, frene basıyorum kayıyor araba.
Geçiyorum.
Gir gir.
Öf, bak gergin gergin geliyor oradan. Ah be, orada şey yapamadık.
Corsa diyorum size bak. Herkes devriliyor virajda ya. Vallahi Corsa ya.
Ya yok ya ben devrilmedim. Nereden gidiyorsun?
Birinin oyun sesi var ya.
Hı hı.
Sağ yapalım.
Bir bakacağım kimden geliyor. İki dakika.
E ama hani devam etsen.
Ah be.
Fatih'ten geliyor.
Dur ben yenileyeceğim, geçebilirsiniz ya.
Şu an geliyor mu oyunun sesi?
Aynen oyun sesi geliyor sana Fatih.
Senin sesini duyamıyoruz ama oyun sesini duyuyoruz be Fatih.
Ha, tamam.
Biraz konuş da
Aga be.
Arkadaşlar birisi araya gelse.
biraz konuş da sesini.
Heh.
Oo dur dur, ara var, basıyorum. Fatih.
Devam et sakin. sa- Hadi be oğlum.
Fatih.
Ufaktan da bir yanlamayalım mı be şöyle.
Yok kolay anlamaz. El freni çekersen olur ama.
Of Alper bugün nesin be?
Vallahi oynuyoruz be bugün.
O zaman kaç senedir oynayamadığı nefesinin acısını çıkartıyor şu an.
Vallahi adam şu an parçalıyor yani.
Evet.
Gel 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 hocam gel. Ömer fenasın diyeceğim. Ömer onu görmedik. Ömer kafamı çevirdim.
Arkada kim var? En arkada.
En arkadaki benim.
Hı, tamam.
Gergin polocu. Ne kadar medeni bir ortam.
Çok.
E güzel arkadaşlar gelmiyor musunuz?
Geliyorum arkandayım.
Ayıpsın. Dinledim geliyorum.
Benim tavanım pembe oluyor ara sıra. Yansıyor oraya.
E T S'deki gibi değil mi? Eskiden olan.
Ha. Lan be crackli zamanlar.
Bir süre sonra renk değişti.
<clears throat> Crack değil, öyle bir şey yok. Bu arada L F S sürümümüz de orijinal yani.
Bu, şu anda aynen tabii.
Orijinal altı R.
altı R orijinal. Biz altı R'yi çok sevdik kaldık kardeşim. Tercih meselesi.
yedi A'ya gitmedik. yedi A, yedi A bizi tutmadı.
Ay- Aynen biz biraz şeyiz yani böyle.
Biraz da bile makas atarız.
Gel gel gel. Bu arada şu arkadaşa da selam olsun. Videoya katıldı.
Ya
Yokmuş.
Vallahi geleyim dedim.
sürmeyi bilmiyorlar ya.
Ama çok keskin oldu.
Gel Ömer gidelim.
Bak bak. Bak. Alper tam korsacı bak.
Oo, ay, ben de
Tam korsacı gibi davranıyor adam.
ya.
Kardeşim bulduğum boşluğa yapıştırıyorum ben.
Bak, oradan giriyor oradan çıkıyor böyle her yerden.
Ha.
Üf.
Oyuncak gibi araba biliyor musun? bir yedi olunca niye viraj dönmekte bu kadar zorlanıyorsunuz?
Ben döndüm. Kaza yapmadım ama zor biraz.
Efe, Efe
Hadi girin artık.
Efe hoş geldin.
gelmiş. Fatih gir lan.
Girmeyeceğim.
Manyak ya. O zaman niye orada duruyorsun kardeş?
Üf.
Hoş geldin Efe. Fatih naz yapıyor oğlum. Girmek istemiyor.
Fatih Nazlı.
Naz. Nazlı.
Bak debriyaj tokatlıyorum biraz. Dur biraz Alper'le ara açalım biz önde ya.
Geliyorum bak şimdi. O bak şu Zariyal geldi. Hemen.
İyi lan bu çocuk da şey yapmıyor, bozmuyor ortalığı.
O şöyle. Nice.
Şu an sesli değil mi bilmiyorum da.
Bakayım.
Buradayım abi.
Ha, burada mısın?
Ha.
Buradayım.
Wow. Teknik arızalıklar sonucu bir minik vurmuş olabilirim.
Hocam o ara orada bir ara mı gördüm?
Soldan giriyorum. Sol sol sol.
Ay Corsa ne tatlı geliyorsun sen öyle ya.
Beni orada şaheserimi gören oldu mu şaheserimi?
Tekrar sol.
Ben.
Tekrar sol.
Ben.
Nasıldı?
Yani
Ara var. İç, içerseniz. Allah Allah. Ömer orada biraz basmasan daha güzel olacak.
Ya sayın vatandaşlar niye dip gazı gidiyorsunuz?
Tamam. Tek başına mı?
Çarpmadım Allah'tan.
Benim sağ aynam çalışmıyor, sol aynam çalışıyor. Nasıl oluyor?
Ne oluyor?
Geldim.
<laughs> Allah Allah. Sağ ayna çalışmıyor, sol ayna çalışıyor.
Hadi arkadaşlar tatlı.
teknoloji.
Tatlı bir patırdatın şuradan.
Motorcular çarpmış kardeşim. Bas bas bas.
Size yetişmeye çalışıyorum şu anda.
Arayı da açamadık da.
Vallahi.
Hadi oğlum arkada niye bekliyorsunuz? Bak
Üf, güzel
Ya şimdi orada ben
adam geldi geçti gidiyor.
güzel.
Sol. Sol.
Sol sol sol, left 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 arkadaşlar. Aga bize ara açan yok be. Biz hep açıyoruz arayı ama Allah.
Vallahi ya.
Nedir bu çektiğimiz be?
Ben açıyorum da ben şu an yetişmeye çalışıyorum.
Yavaş gidiyoruz şu an, seksen falan, yetmiş.
Ben, ben sizi önden karşılayacağım.
Ben.
Bak. Oyun dondu, oyun dondu. Her an çarpabilirim.
Vur tekmeyi, vur tekmeyi kasaya.
Heh. Bas tekmeyi.
Bak şu an önünüzden bir
Benim de geçen hard disk öyle oldu işte. Vurdum vurdum ama.
Eight ve devam devam devam.
Devam devam devam.
Arkadaki turuncu kim?
Geldi tamam.
O arkadan vurdu
geldim geldim.
Allah.
bana.
Arkadan vurdu bana mı?
<laughs>
Arkadan vurdu bana dedi adam ya.
Tövbe. <laughs>
Bayağı medeni ortam işte görüyorsunuz.
O
Unutmaya gerek yok.
Arkadan kaza meydana getirdim.
Medeniyet desem var.
Sağ mı solla döndüm bile.
Bu niye yenilenmiyor?
Bekleyelim bari.
Yenilensene.
Önde bir ara açayım.
Kurtarır yani. Açtık reis, emrin olur.
Emredersiniz komutanım.
Ben...
A- ara var da nereye
Geliyor.
Fatih güzel geçti.
gidiyorsun?
Devamını görmüyoruz Fatih. Sıkıntı yapma. Devamını kapattım.
Devamı yok.
Sıkıntı yok.
Oradan sonra portaldan geçiş yaptı şu anda. Hatırlıyor musun Alper? Makas videoları çekiyorduk böyle on beş kişi falan.
Evet.
Çok iyi değil miydi ya? Ama çok kaza da oluyordu da.
Pardon.
Biz genelde seninle ara açıyorduk böyle. Kimse ara açmıyor.
Neydi be o günler?
Vallahi güzel günlerdi.
Özlendi.
Güzel günler.
Bak gaza yanlış yerde oturuyorsunuz beyler. Viraj girişinde gaza oturmayın. Viraj girişinde
Aynen.
Oturursanız virajda size oturur.
sakin devam edin. Viraj çıkışında oturun gaza, araba çıkıyor zaten dümdüz.
Aynen, viraj girişinde şey yaparsan önden kayıyor yani.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Virajda salacaksın abi, salacaksın.
Evet. Ömer.
Dur ara açayım hemen. Hop. Bak bak adam ya nasıl geçiyor bak. Arkadaşlar önde önde ara açabilir misiniz?
Ben şu an bayağı ilerideyim. Sizi bekliyorum.
Açtık.
Açıyoruz.
Ah, araya bak, araya bak.
Oğlum bu ara ne ama ya?
İğne soksan girmez anasını satayım ya.
Fatih.
Erim gelmedin ki sen daha.
Sola dönelim Fatih gel.
Allah Allah ya.
Tamam.
Bu Soul City çok küçük ya. Gel tekrar sola Fatih.
Abi bunu büyütecekler de hala gelmedi değil mi o? Gelse de biz oynayamıyoruz onu.
Gelmiştir.
Ya şey bizim orijinal ama biz şeyden dolayı yani pek sevmiyoruz. Alper is uh, very professional driver.
Biz niye burada durduk? Ben yanlış gitti.
Ömer.
Aa karıştırdım. Haritadan
Erim kopart.
Gel gel gel.
haritadayım.
Gel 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 aradan gir.
Erim kopart.
Önce.
Basalım mı?
Açılıyoruz ki.
Önden yetişirim ben.
Ya da ileriden veririz biz bunu.
Bas bas bas. Önden karşılayak Fatih.
Corsa'nın beygiri daha az galiba.
Ne? Yok bu ya.
Corsa çekmiyor ya. beş bin devir çeviriyor.
O!
<laughs> Manyaklara bak.
Tam korsacı.
Allah'ın çılgınları. Oğlum siz niye oradan geliyorsunuz?
Fatih.
Manyak mısınız siz? Herkes oradan çıkıyor.
Ya hayır. Şey, bir sürü tekerlek izi var. Nereden gittiğinizi bulamadık.
Ben Efe'ye Efe oradan gidiyor değil mi?
Ara be, ara be. Hadi be oradan bir araç açar mısınız be?
Efe doğru gidiyordu.
Geçeyim be vallahi.
Ortada birbirine
Efe'ye baktım, Efe doğru.
Ay böyle bir ara ortaokulda duyduğumuz sözler.
Bak dediğim yapma hadi.
Ay oy ne geçtim?
Ya sol yapmasan kopartıyordun kafayı benim arabanın.
Ya nereye sol yapmasam kopartıyordum. Benim oradaki hesaplamalarımı sen görmedin, fark etmedin ama.
Erseyim bak bak.
<laughs> Alper sola sıçmaya gitti galiba.
Bad driver.
<laughs>
Evet. Lastik yeneceğim kanka ya.
Bir çövdürecek orada bir.
Bıktım. Bunlar zaten oynayamıyor.
Biz
Ha.
Ne yaparsak?
yetişebilirsek.
Bak uçak geçiyor ya, o bile yetişemez bize şimdi.
Nerede?
Nerede mi? Bizim burada.
Sizin orada, sizin orada çok mu
En arkadan şimdi saplaya saplaya geleceğim.
Vıt.
geçiyor?
Ha. Baksana oğlum adamın götünü çizmişler resmen ya böyle.
<laughs>
Ben F'den oynuyorum zaten bir de.
Allah Allah ya. Sen bir de çatalı.
Ben
Erim sen bir korktun gibi ya.
Korktum. Ben ne korkacağım be?
Tampona yapışınca bir, bir irkildin gibi sen bir ufak.
Ben irkilmem kardeşim.
Efe bas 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 bas.
Ses sistemi yapmıştır onu. Ses sistemi anladın? Tut tut tut.
Basın kanka.
Sil kanka.
Ara var mı ara? Var.
Var.
Aa, ben bir
Ömer ya. Ömer aynan da yok. Tamam da camın da mı yok be kardeşim? Beni bir geçsenize.
şunu kaç.
Tatlı tatlı geçsenize.
Erim köşeye gidelim ya Erim.
Tatlı tatlı geçse böyle herkes.
Evet.
<laughs> Bayağı tatlı.
Bayağı tatlı oldu bu. Biraz fazla tatlı oldu.
Şimdi arkadaşlar.
Derken Efe oradan gelir.
Bunun şerbeti fazla oldu. Evet. Polomuzdan indik. Şimdi ekip arkadaşlarımız da gelecek. Şöyle.
İnşallah.
İnşallah.
Ulan. Şurayı lastikleri bir kontrol edelim.
Selam gençler.
Sıkıntı olmasın.
Dağılmış ekip.
Nerede kaldı bu arkadaşlar ya? Bir sıkıntı mı oldu acaba? Bir arasak mı, ne yapsak? Kaza mı yaptılar? Ne yaptılar? Buradaki Atatürk imzasının detayı da güzel olmuş.
Yetişemiyoruz o yüzden.
Hop, öf öf öf. Yalnız birinin parçalanmış arabası ama of, manyaklara bak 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 bak. Manyaklar ya.
Hadi ara yapıştıralım şurada.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Katılan arkadaşlar size de teşekkür ediyorum.
Aa.
Araba.
Beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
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 Aa, kayıt almamışım.
Oğlum bak video açılış kapanışlarında gazlamayın.
Ne?
Adamın sesi gelmiyor.